Merhaba arkadaşlar, Hayriye'nin Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu patiğin son bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Topuk keseceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aşamadayız. 3. bölümü izleyenler nerede olduğumuzu biliyorlar. 5 şişten patiği yaparken de yine arkadaşlar en sonda bu hale geliriz. Şu anda 5 şişten patik yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Zaten patiklerin ikisinin de gördüğünüz gibi kesim şekli aynı. 5 şişten patiğin de kesim şekli aynı. 2 şişten ikisi de aynı. Yani sonu bir aynı oluyor. İki patiğin de sonu aynı oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yaptım ben? Burada toplamda 52 tane ilmeğimiz var. Biliyorsunuz başta 13 tane vardı. Şurayı yaparken ayırmıştık 13 tane. 13 tane de şuradan ayırmıştık. İlk yaptığımız zamanlar hatırlarsanız. Sonra da ortada da 26 ilmeğimiz vardı şu tabanı yaptığımız bölümde. Dolayısıyla 52 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi 52 ilmeği arkadaşlar ben böyle daha anlaşılır olsun diye böyle ayırdım. Ortasını buldum. 20 tane burada ilmeğim var. 20 tane burada ilmeğim var. 12 tane de ortada ilmeğim var. Yine de emin olmak için sayalım isterseniz sizlerle beraber. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmeğim burada var. Bir de şurayı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmeğim de burada var. Ortaya da 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek ayırdım. Burada topuğu oluşturacağız. Evet arkadaşlar, şimdi topuğa doğru gidelim. Örgümüzü örelim. Devam ederken gidiyoruz. Sizlerin tabii ki böyle filketen kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde 20 taneyi sayın arkadaşlar. Bu şekilde örerek filketen olmayanlar 20 tane sayın. 19, 20 diye sayacağız. Bura 20. Sonra bu filketeni çıkartalım. 20 tane saydıktan sonra 12 tane daha sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 12.ye geldiğimizde filketeni çıkartalım.
12'ye geldiğimizde hemen şu 12. ilmekle artık buradaki ilmekleri kese kese gideceğiz. Şimdi bununla bu 12. ilmekle buradan bir tane alıyoruz. Buradakilerden bir tanesini alıyorum ve dönüyorum. Git gel yaparak bu şekilde topuğu oluşturuyoruz. Tekrar bak 12. ilmekle yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. ilmekle bu 12. ilmek, onu da bu taraftaki ilmekleri keseceğiz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Emin olmak için bir daha saydım. Yine böyle 12. ilmekle kesimi yapıyoruz ve tekrar dönüyoruz. Bir sıra ters, bir sıra düz olarak örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. Zaten şimdi artık saymaya gerek yok. Çünkü belirlendi. Yani 12. ilmek bakın geldiğimizde zaten belli olmuş. Yine kesim yaparak 12. ilmekle şuradaki ilmekleri kesiyoruz. Bu şekilde bir sonra dönüyoruz. Ters örgü örüyoruz. Evet, 12. ilmekle bu şekilde kesimimi yapıyorum arkadaşlar ve dönüyorum. Bakın yer belli. Artık kestiğimiz yerler şurada ve şurada belirlendi. Dönüyoruz.
Bakın bu şekilde topuğumuz oluşuyor arkadaşlar. Burayı biraz daha ilerleteyim. Evet arkadaşlar. Topuk kesimine devam ediyoruz. Bakın bu vaziyetteyiz. Topuğumuz böyle güzel güzel kesilir arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız. Bazen arkadaşlar arada bir iki tane ilmek kesin. Şimdi size göstereyim. Şimdi ben ilk defa keseceğim şimdiye kadar. Yani bu topuğu yaptığımdan yapıyorum ya şimdi. İlk defa şimdi sizinle beraber iki tane kesim yapacağım. Yani çok fazla yapmayın. Arada bir. Bir şimdi yapacağım ben mesela şimdi. Buradan bakın bu keseceğim ilmek 12. ilmekle iki tane alacağım. Bunu neden yapıyorum? İlk defa izleyenler için söylüyorum. Defalarca diğer videolarımda söyledim. Tekrar söylüyorum. Şu topuk çok, çok, çok uzamasın diye, yani sınırı aşmasın diye, şuraya biraz daha yukarı çıkmasın diye. Bu da mesela eğer sürekli aynı şeyi yaparsanız biraz fazla yukarı çıkar, o güzel görünmemiş oluyor o şekilde yaptığımız zaman. Böyle arada iki iki tane kesin. Bu taraftan da bir o şekilde keseceğim. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tane olmuş oluyor. Bir keseceğim ilmek. Bu 12. ilmek. Bir de 2 tane daha alıyorum. Bu şekilde 2 tane kesmiş oldum bu sırada. Bir de sonlara doğru yapacağım. 2 defa yapabilirim. Şu an biraz daha ilerleyeyim. Bakacağım topuğumun durumuna göre bakacağım. Eğer çok taşıyorsa 2 defa yapacağım. Yok çok taşmayacaksa bir kere daha o şekilde yapabilirim. Şimdi normal bir tane keseceğim.
Çok fazla yapmayalım. Bu sefer de büzüşme olur. Çok kesersek öyle ikişer ikişer büzüşme olur topuk tarafında. Güzel olmaz. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi 6 burada kaldı. 6 tane de burada kaldı. Ve bakıyorum topuğum taşma ihtimali var. O yüzden yine ikişer tane alacağım. Bakıyorum. Buradan bir, iki tane de buradan alacağım. Evet, bu şekilde döneyim. İki tane daha aldım bu taraftan. Şimdi bir tane alacağım. Bir sonraki sırada yine iki tane alacağım. Şimdi yine iki tane alacağım. Burada bir tane kaldı. İki tane de buradan alıyorum.
Evet, bakın taşmadı topuğum. Çok güzel oldu. Evet, şunu da kesiyorum burada. Şimdi keseceğim arkadaşlar. Artık topumu bitirebilirim. Burada bir tane kaldı ama bir şey olmaz. Kesebilirim. Çünkü bir sıra daha örürsem şey olur, taşma olabilir. Bu şekilde kesiyoruz. Evet. Bitti patiğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğim bitti. Şöyle bir patik yaptık. Siz de yaptıysanız ellerinize sağlık olsun. Daha güzel patikler yaparsınız inşallah. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir patik ortaya çıktı. 5 şişten patik yaptık arkadaşlar. Yani 5 şişe benzeyen 2 şişten patik yaptık. Beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna, butonuna basın. Bir de güzel güzel yorumlar yaparsanız çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.